Hocam alanı her yerde kullanıyorlar ama burada sayı yok ki. Buranın alanını nasıl bulacağız? Arkadaşlar dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar değil miydi? O zaman yazıyorum kısa kenarı iki x eksi üç. Çok güzel. Çarpı uzun kenarımız ne? üç x artı iki. üç x artı iki. E hocam ikili parantez de atma. O zaman şundan tuttum. Farklı bir renge de geçeyim sizin için. Şöyle yeşilime döndüm. Şurayı tutuyorum arkadaşlar. Salladım. Ne oldu? iki x çarpı üç x. Devam ediyorum. Yine tuttum. Yine salladım. Ne oldu? Artı iki x çarpı artı iki. Burası bitti mi? Bitti. Farklı bir renge geç yine. Devam ediyorum. Şimdi eksi üçü dağıtma zamanı. Eksi üç çarpı üç x. Tuttum yine salladım. Eksi üç çarpı artı iki. Düzenliyorum. E iki x çarpı üç x iki kere üç altı. X çarpı x x kare. Artı iki çarpı iki artı dört. X ile dört ile dört x olur. Eksi üç çarpı üç x eksi dokuz x olur. Eksi üç çarpı artı iki eksi altı olur. Şimdi burayı düzenliyorum. Sadece bunlarla ilgili toplama çıkartma yapabilirim. altı x kare eksi beş x eksi altı. altı x kare eksi beş x eksi altı A seçeneği.